Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki hafta önce almış olduğum Lenovo marka tablet hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Lenovo Tab M on bir tableti. Arkadaşlar tableti iki haftadır kullanıyorum ve gerçekten çok güzel. Ee, tabletin fiyatı yedi bin dokuz yüz doksan sekiz lira. Yani sekiz bin lira diyebiliriz. üç taksite böldürdüm. iki bin altı yüz altmış altı T L bana geldi. Yani bu, e, rakamsal olarak her ay iki bin altı yüz altmış sekiz lira ödediğinizde herhangi bir sizi çok fazla böyle sıkıştırmayacak, kasmayacak bir paraya tekabül ediyor. Tablete gel-, gelirsek eğer fiyat tabii ki, e, önemli. Fiyatı da önceden bir şöyle sizlere söyleyeyim. Ben indirimdeydi herhalde. İndirimden aldım. Oradan biraz yakaladık, kâra geçtik. Tabi bu, bu tableti dokuz bine on bine alanlar falan vesaire olmuş. Farklı mağazalardan, farklı yerlerden. Ben Vatan'dan aldım. Öncelikle onu belirteyim arkadaşlar. Tablet çok iyi arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek isterim ki on bir inç arkadaşlar. Şöyle şu şekilde, e, bir şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle uzaktan yakından şöyle kılıfıyla beraber geliyor arkadaşlar. Şöyle sizlere kılıfını da göstermek isterim. Şöyle şu şekilde ön kamerası ve arka kamerası hepsi var, mevcut. İçinden bir tane de şöyle kalem çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kalemi de sizlere göstereyim. Hani kalemi çok fazla ben kullanmıyorum ama üniversite öğrencileri falan vesaire varsa bu tableti eğer, e, yani alayım ben bunda ders çalışayım, işte bir de bir takım çizimler falan vesaire yapayım, notlarımı tutayım falan yapmak isterler, isterlerse tabii ki kalemi kullanabilirler arkadaşlar. Hadi tablete gelecek olursak tekrar böyle donanımsal özelliklerine falan sizlerden biraz bahsedeyim. Yani tablet arkadaşlar on bir inç, e, arka kamerası on üç megapiksel, pil kapasitesi yedi bin beş yüz, bellek dört gigabayt ve arkadaşlar dahil depolaması ise yüz yirmi gigabayt olarak, e, karşımıza geliyor ve en önemli ve güzel olan yanı da şu hafıza kart desteği, e, sunuyor bizlere. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Hani, e, neden olmasın? Yani on numara böyle hani hafıza dolduğu zaman ekstradan bir hafıza kartı alıp da tablete taktığınız zaman arkadaşlar kesinlikle faydalanabiliyorsunuz. Ve hafıza kart kapasitesi bir terabayt arkadaşlar. Alıp takıp kullandığınızda bir terabaytı en iyi şekilde kullanıp böyle dolduracağınızı zannetmiyorum ama yani yine de, e, kullanıyorsunuz arkadaşlar. Her işinize yarar. Ekran çözünürlüğü iki bine bin iki yüz piksel I P S, e, ekran olarak geliyor karşımıza arkadaşlar. Yani yine de çok iyi. Ekran özellikleri çoklu dokunmatik, göz konforu iki K, dört yüz, dört yüz nit parlaklık şeklinde. Ekran gövdesi seksen bire yüzde seksen bire yetmiş yedi olarak açıklanmış. Ekran alanı üç yüz kırk dörde dört santim.
Yani, e, ön arka kameraları var arkadaşlar. Yani kablosuz Wi-Fi tabii ki destekliyor. Boyu bir, e, yüz altmış üç milimetre, eni iki bin beş, e, iki yüz elli sekize dört milimetre, kalınlık yedi. Yani şu an ağırlık dört yüz doksan gram. Hani şöyle elimde de tutayım. Hani gerçekten hani ne çok ağır ne çok böyle hafif. Hani orta. Yani şöyle ha-, hazır açıkken sizlere de şöyle göstermek isterim. Ekran bu şekilde. Şu kılıf kendiliğinden geliyor. Şuraya da kalemi koyuyoruz arkadaşlar. Çok rahat ve pratik bir şekilde kullanabiliyoruz. Yani alacak olan arkadaşlar varsa, e, alabilirler arkadaşlar. Yani ben aldım. Ve metal kasa bu arada arkadaşlar. Metal kasadan oluşuyor. Şöyle alacak olan arkadaşlara tavsiyem, önerim hemen gidip böyle bir kırılmaz cam veya nano cam falan taktırın. Taktırdığınızda da çok rahat bir şekilde, e, ekrana da, almış olduğunuz ekrana da zarar vermeden kullanabiliyorsunuz. Şöyle sizlere tekrar, e, kılıfı hediye geliyor. Kılıfını göstereyim. Şurada bir koruma bandı var. Kapatıyorsunuz. Şöyle şuradan şurayı kilitliyorsunuz arkayı. Yani gayet hoş, kullanılabilir. Ee, yani içerisinde ilk açtığınız zaman hani ebeveyn mi kullanacak veya çocuğunuza mı alıyorsunuz? O şekilde bir kurulumu geliyor arkadaşlar. Siz ebeveyni kullanacaksınızdır tabii ki. Yani şöyle, şöyle de ana ekranı size göstereyim arkadaşlar. Bu aynı zamanda, e, hem Android hem de bilgisayar, e, kısmı olarak geliyor bize arkadaşlar. İsterseniz bilgi, bilgisayar kısmını seçerek de bilgisayar ekranı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. İsterseniz Android kısmına geçerek Android kısmını da kullanabiliyorsunuz. Ben bilgisayar ekranını seçtim şu şekilde. Hani çok rahat, güzel kullanılır bir, e, yöntemi var. Kesinlikle yani günlük işlerinizi yapabileceğiniz ve yanınızda çok rahatlıkla, e, taşıyıp böyle kullanabileceğiniz, her işinizi görecek bir tablet arkadaşlar. Yani, e, yanında eğer isterseniz harici olarak klavye falan vesaire onlar da satılıyor. Mouse da satılıyor arkadaşlar. Almanızı tercih ederim. Yani bir yere gittiğiniz zaman kafe olur, e, herhangi bir güzel bir yer mekan olur. Direkt böyle, e, çantası da satılıyor bu arada. Oradan da satın alıp yapabiliyorsunuz. Ben araştırdığımda çantası, klavye ve mouse'u arkadaşlar sekiz yüz on bir lira kadar bir miktar civarında toplu set olarak karşımıza çıkıyor. E, sunuyorlar bize. Eğer bulursam şu köşeye, e, sizler için resmini bırakacağım.
İsteyenlere de linki atarım. Linki de bırakırım. Tabii isteyenler olursa. Şu şekilde bir kutuyla bizleri karşılıyor arkadaşlar. Lenovo Tab on bir şeklinde böyle sizler de şurada gördüğünüz gibi şeffaf güzel bir kutuyla karşınıza geliyor. Şöyle de arkasında bir takım özellikleri falan vesaire hepsi çıkıyor. Ee, arkadaşlar bunun bir üst modelinde bildiğim kadarıyla, e, sim kart da takılabiliyor ama ben ihtiyaç olmadığından dolayı normal bu modelini almak istedim. Hani sizler de almak isterseniz bir üst modelinde sim kart takılı şeklinde de alıp kullanabilirsiniz. Yani sizlere şimdilik açıklayacaklarım bu kadar. Tableti alalı iki hafta oldu ve iki haftada gerçekten pil ömrü falan vesaire bütün gün oynasanız dahi yani yaklaşık yüzde on on beşe, e, gün boyu kullansanız, e, yani şöyle yüzde on ile on beş, e, bandında bir pili o kısma kadar getiriyorsunuz. Yani yüzde on on beşten sonra da zaten artık bıkıyorsunuz. Herkesin tabii elinde cebinde Android veya, e, kullanmış olduğu telefonlar var. Artık onlara falan, e, sarıp kullanıyor tabii ki. Ama, e, pili çok iyi arkadaşlar. Pil ömrü gerçekten çok iyi. Onu da test ettim. Gün boyu kullanın. Akşam böyle yatmadan tabii, e, şarjını takın arkadaşlar. Şarjı çıkıyor arkadaşlar. Type-C bir tane şarj, e, çıkıyor. Fakat şarj kafası çıkmıyor. Adaptörü çıkmıyor yani. Yani sizlerde illaki vardır, e, evinizde adap-, adaptör, U S B, e, girişli bir tane şarj adaptörünüz varsa onu takıyorsunuz. Diğerini de, e, tabletinize takıyorsunuz. Kalemi de çok hoş. Yani ben kalemi açıp kullanmadım. Şöyle bir kalemi var. Kaleminin pilini bulmak biraz zormuş arkadaşlar. Bilmiyorum, ben kullanmadım, pek işime yaramaz diye ama, e, onu da internetten araştırdığınızda pili bittiği zaman, e, kullanıp bulabiliyorsunuz. Şöyle şurada da iki tane ucu var arkadaşlar kaleminizin. Yedek olarak koymuşlar. Yani şimdilik sizlere aktaracaklarım bu kadar. Ee, almanızı tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim. Yani çok güzel bir tablet. Benim hoşuma gitti. Ee, umarım siz de eğer kafasında Sa-, Samsung mu alayım, Lenovo mu alayım falan vesaire oluşmuş olabilir. Ben ilk başta Samsung almayı planlamıştım. Fakat uzun araştırmalarım sonucunda hani Lenovo'ya karar verdim. Yani Lenovo'da gerçekten işin hakkını veriyor arkadaşlar. Şimdi bu arada hiçbir sponsorluk falan vesaire almadım. Hani reklam da değildir, onu da baştan söyleyeyim. Sadece al-, aldım, e, kullandım. Aradan iki hafta geçti ve bu deneyimlerimi sizlere aktarmak için böyle bir video çekmek istedim. Hani umarım memnun olursunuz, umarım beğenirsiniz. Yani tekrar şöyle kabaca gösterecek olursak arkadaşlar, şurada şöyle bir on üç megapiksellik bir kamerası var. Hani bu sizin, e, yani işinizi görür mü? Görür arkadaşlar. Neden görmesin? Hani şurada da bir tane en üstte şöyle gördüğünüz gibi ufak yerde de, e, kamerası var. Mevcut, çok rahat güzel bir şekilde kullanırsınız. Özetlersek eğer arkadaşlar, e, Vatan Bilgisayar'dan e, aldım. Yani yaklaşık bir sekiz bin lira bandına yakın bir fiyata aldım. yedi bin do-, yedi bin dokuz yüz doksan sekiz lira gibi. üç takside böldüm, iki bin altı yüz altmış T L ve direkt oradan kabaca ilk taksidi de ödedim. Rahatım şu an, iki taksitim kaldı. Yani çok fazla beni böyle zarara ziyana aklımda bir öf çok pahalıya aldım gibisine dercesine bir şey olmadan aldım, kullanıyorum. Hani çok rahat, güzel, pil ömrü güzel, e, kullanışlı, işlevi çok iyi, I P S ekran. Almanızı, kullanmanızı, e, isteyenler için tavsiye ederim. Az önce de dediğim gibi Samsung araştırıyordum fakat Samsung'dan vazgeçtim. Lenovo'yu gördüm. Direkt Lenovo'ya, e, yöneldim. sekiz, e, sekiz gigabayt arkadaşlar, e, çekirdeği var. sekiz çekirdek yani bu tablet. dört, e, çekirdeklisini almadım. Yani şu uzun araştırmalarım, e, neticesinde dört çekirdeklinde böyle, e, nasıl söyleyeyim bir yavaşlık, bir böyle kullandığınız zaman hafızasının kapasitesinin yetersiz geleceğine dair bir takım söylentiler falan, deneyimler vardı arkadaşlarım. Ben sekiz, e, çekirdekli olanını aldım ve gayet hızlı arkadaşlar. Bu çekirdek işi biraz da hızını falan etkiliyormuş. Yani, e, onları da sorduk, öğrendik. sekiz çek-, çekirdekli, hızlı, güzel kapasiteli, yüz yirmi sekiz gigabaytlı ve ekstra da-, dahili hafızası ile birlikte bu tableti aldık arkadaşlar. Yani sizlere aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğer almak isteyenlerin aklında herhangi bir soru falan vesaire varsa hiç çekinmeden alabilirler. Çok güzel on numara bir tablet arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.